Herkese merhaba, ben yakupbaba nokta com'dan Resul Tanrıkulu. Şimdi sizlere melek ayna nasıl süslenir, nasıl süslenmelidir taktiklerini öğreteceğim hızlı bir şekilde. Nasıl hızlı bir şekilde süsleme yaparsınız. Şimdi şöyle bunları toplu olarak süslemeleri aldığınızda üç yüz dört yüz tane ya da beş yüz tane ya da elli tane. Bunların hızlıca hızlıca ne yapacaksınız? Şimdi konuşmayı bile unuttum. Çünkü bu videoyu çekebilmek için on defa başlat kapat yaptık. Neden? Hafızamız olmuştu. Şimdi böyle bir numune yapacağız. Nasıl bir numune? Hemen ben numunemi size göstereyim hızlıca yapıp. Şöyle melek aynamızın önce ön tarafındaki jelatinini söküyoruz. Çizilmesin diye bunlar üst üste geldiği için şöyle silikon tabancası yardımıyla şuraya silikonumuzu sıkıyoruz. Çok az bir şey sıkmanız yeterli olacaktır. Şöyle silahımızın mermisi de boş. Beyaz lazer çiçeğimizi, kağıt çiçeğimizi, lazer çiçek diyorum. Şöyle çiçeklerimizi de açıyoruz. Tekrardan sıkıyorum. Şunu da yapıştıralım şuraya. Hemen arkasına yaptığımız hazır fiyongumuzu yapıştıralım. Şöyle modelimiz hazır. Tabii ki daha sonrasında şu üzerindeki silikonları, e, kaldırın. Şöyle elinize bir yerlere yapışacak. O da ürünün kalitesini düşürtmeye oluyor. Böyle buyurun. Şimdi bu modeli ya hızlıca nasıl yapabilirsiniz? Şu şekilde hızlıca melek aynalarınızın ya da aynalarınızın üzerindeki jelatinleri tek tek kaldırmanız gerekiyor. Daha sonrasında ise sizlerin kağıt güllerinizi aldığınız zaman paket içerisinde çıkan şu şekilde paket geliyor. Paketin içerisinde şöyle demet demetler çıkıyor. Onları da şu şekilde diplerinden çok da dibe girmeden ve de uzun bırakmadan hızlı bir şekilde kerpeten ya da makas yardımıyla kesebilirsiniz. Kestikten daha sonrasında bunları şöyle, bunu keseyim hemen sizlere göstereceğim ne yapmanız gerektiğini. İntihar etti. Çiçek intihar etti. İnanılmaz. <laughs> Şimdi tabii ki kelpentenimiz kelpeten. <laughs> Şimdi bunları kestikten sonra bir kenara alıyorsunuz. Hemen melek aynayı tekrardan bakın şöyle silikon yardımıyla arkasına koyup şöyle çiçeklerinizi yapıştırıyorsunuz. Devam. Birkaç tane sizlere nasıl süslenir hızlı videosunu göstereyim. Bu şekilde hızlı bir şekilde, basit bir şekilde ürünleri süsleyip müşterilerinize gönderebilirsiniz. Ya da malzemelerini bizden alıp kendi nikahınız, düğününüz, nişanınızda süslemelerinizi yapabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Unutmayın ki bunun üzerinde bir, e, jelatin mevcut. Jelatini kaldırdıktan sonra işleminizi gerçekleştirin. Eğer kaldırmazsanız ne olur? Onu da hemen açıklayacağım. Bir dakika, şunu hemen bitirelim. Şöyle hızlı bir şekilde ürünleri, e, çıkartabilirsiniz. Devam ediyorum. Mesela diyelim ki unuttunuz. Bu ürünün üzerindeki jelatini kaldırmadınız. Şöyle oluyor. Jelatin üzerine yaptığınızda, şimdi silikon tabancamız bittiği için şöyle jelatin üzerine yaptığınız zaman şu şekilde oluyor. Yaptınız, yapıştırdınız. Bunu da yapıştırdınız. Kötü bir görüntü oldu. Ben devam ediyorum. Şimdi tekrardan bir tane daha yapalım sizlere.
Tuttum. Jelatin üzerine yapıştırdım. Buradan bunu da yapıştırdım. Tabii bunları elinizle açın ki daha güzel dursun. Ürünün kalitesi daha güzel ortaya çıksın. Açmadığınız zaman güzel olmaz. Şimdi şöyle jelatin tam yapıştırmadığım için silikon erken kalktı. Önemi yok. Şimdi şöyle göstereyim. Jelatini kaldırıyorum. Ne oldu? Ürün çöp oldu. Müşteriniz bunu gördüğü zaman bütün emekleriniz çöpe gidecektir ve sizleri arayıp bayağı bir dua edecektir sizlere. Onun yerine çiçeklerinizi böyle elinizde güzel bir şekilde açın. Şöyle göstereyim. Biraz zor oluyor ama açılıyor. Şöyle çiçekler. Açtıktan sonra şuraya kenara tekrardan silikon yardımıyla böyle biraz sıktıktan sonra beyaz çiçeğinizi ya da herhangi bir çiçeğinizi şöyle koyup arka tarafına bunları da hazırlarsınız. Şöyle göstereyim sizlere. Bunları da hazır hale getirirsiniz. Ürünü bu şekilde daha hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Buyurun şöyle yapalım da görün. Of be, ne silikon döktük. Malzemeden çalmıyoruz. <laughs> Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere.